E, enteresan bir şey yapacağız. Yani her zaman işimize yarayacak olan kodu e, biraz otomatikleştireceğiz. Zamandan tasarruf olsun. Bir de tabii ki pratik olsun diye. Şimdi bugünkü kodumuz ne yapıyor demeden önce hemen şuradan unutmadan e, Telegram kanalımızdaki Java Blackboard isimli Telegram kanalımızdaki içerikler her zaman bu dersin içinde işlediğimiz kodlar oluyor arkadaşlar. E, bunun duyurusunu yapalım. Tekrardan şunu da söyleyelim, ekleyelim daha doğrusu. E, Java Blackboard Telegram kanalımız serbest arkadaşlar. Şey mecburiyeti yok. E, hani üyelik mecburiyeti yok. Girersiniz, kodu alıp çıkarsınız. Hani ben üye olmak istemiyorum falan derseniz ona da serbestlik verdik. Yani tanıt şeyi e, hatırlatmamızı yaptıktan sonra bugünkü dersimiz ne yapıyor ona bir bakalım. Şimdi şöyle bir penceremiz var arkadaşlar. Penceremiz aslında lacivert frame'imiz. Onun içinde bir tane panelimiz var. Panele renk vermedik. Panelin içinde de e, frame'in özellikleri var arkadaşlar. İşte frame'in değişken olarak ismi, ondan sonra e, title'ı, yani pencerenin üzerindeki şu başlık kısmı, sonra layout modülü, Layout Manager'da ne olacağı, ondan sonra frame'in rengi olacaksa onun nasıl olacağı, ne renk olacağı, ee, sonra frame'in ölçüsü, frame kırmızı şu yukarıdaki şu düğmeler var ya, kapatma düğmeleri. Onlara tıklandığı zaman nasıl davranmasını istiyoruz frame'in. O var. Sonra da pencerenin, daha doğrusu pencere demeyelim, ekranın ortasında, doğru. Pencerenin ekranın ortasında çıkması için bir ayarımız var. Ondan sonra da işte ölçeklendirilebilir, resizable olsun mu olmasın mı? Şu hani kenardan tutuyoruz da çekiyoruz ya. Büyütüp küçültebiliyoruz pencereyi. O özellik açık olacak mı olmayacak mı? Bir de tabii ki set visible. <laughs> Visible'ı false yaparsak görünmüyordu arkadaşlar önceki derslerimizde. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi burada show the code dediğimiz zaman e, butona bastığımız zaman şuradaki yaptığımız ayarlar her neyse, şuradaki yaptığımız ayarlar her neyse bu hop bize pencere olarak gözüküyor. Tamam, bunun gözükmesi normal. Zaten pardon, gözükmüyor. <laughs> Yanlış söyledim. Gözükmüyor ama bu pencereyi oluşturan kod, şöyle ona ikinci bir ok çizelim. E, konsolda gözüküyor arkadaşlar. Biz bu kodu asıl Yazdırmak için bu e, dersimizi yapıyoruz. Biz bu kodu e, şu pencereyi kullanaraktan ders penceremizi, yani bugünkü dersimizi kullanarak yazdırıyoruz. Sonra bunu kopyalayıp yeni açacağımız e, class'a veya işte lazım olacağı şekilde yapıştırıyoruz ve bize kolaylık sağlıyor. Bunu yapmamızdaki amaç ne? E, böyle her seferinde pencerenin özellikleri şuydu buydu falan, herkesin kendi ekranı var. Mesela benimkisi yirmi yedi inç bir e, ekran. Sizinki on yedi inç olur, on altı olan var, on üç olan var. Şu her seferinde bu pencere ölçüsü bize lazım ve yazmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bunu kolaylaştırmak için. Burada aslında ben panel de ekleyebilirdim. Panelin rengi de olabilirdi. Panelin içinde işte ne bileyim standart kullandığımız buton, layout falan da olabilirdi. Ben bunları yapmadım. Sadece bu kadarını göstermekle e, kalacağım. Onları da siz hani alıştırma olsun diye eklerseniz çalışmış olursunuz. Şimdi kodumuza geçelim. Kodumuz şöyle arkadaşlar. Koda başlamadan önce bazen söylemeyi unutuyorum ama derslerimi düzenli takip eden arkadaşlar bilirler genelde. Ee, bir tane main class'ımız var projemizin içinde. Bu main class'ımız sadece bu kadar. Ve bu main class'ın içinde ana kodu yazdığımız class'ın ismi var. O da new, mesela buradaki frame kodu diye yazıp onu çalıştırıyoruz. Ondan sonra da frame koduna geliyoruz. Zaten Telegram'da bu ikisini de yayınlıyorum sürekli. Şimdi e, buraya gelecek olursak frame kodunda biz ne yapmışız? Layout olarak null kullandık. Mesela siz burada null layout değil de diğer layoutları da kullanabilirsiniz ama ben sevdiğim için null kullanıyorum hep. Öncelikle bir tane frame oluşturduk. Onun başlığını vermişiz. Ondan sonra frame'in layout'unu null vermişiz. Bir tane renk tanımlamışız. Bu o lacivert olan renk işte. Bir tane panel tanımlamışız ve panele e, integer değerlerden oluşan bu x, y e, koordinatları ve genişlikleri şu şeylerin, bileşenlerin onları vermişiz. İşte label'ımız var, text field'ımız var, label'ımız var, text field'ımız var, e, label'ımız var ve e, mesela burada bir açılır menü şeklinde layout manager'ı vermişiz. Çünkü onlar elle yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Standart öyle olacağı için. Yani değişken gibi kullanamıyoruz. Bunu combo box olarak vermişiz. Sonra bir e, label'ımız daha var. Text field'ımız var. Bunları ben böyle söylüyorum. Kanal dersimi ilk defa seyreden arkadaşlar için ama onu şöyle yaptıklarımızı silip şuradan tekrar geçelim. Arkadaşlar, label dediklerimiz bunlar. Şunlar her biri bir label. Zaten kodu incelediğiniz zaman görürsünüz. Bu label'ları bu şekilde koordinatlarına kendi yerlerine yerleştirdikten sonra şunlar da JTextField'larımız ve şunlar da combo box'lar.
İşte bu text field'ların içine bir değer giriyoruz. Onları sonra alıyoruz oradan. Bu e, şeyler combo box'ları da zaten biliyorsunuz. Bu da butonumuz. Bilmeyen arkadaşlar için hızlıca bir tekrar yaptıktan sonra. Bunları X, Y koordinatlarını artık şu X, Y'leri anlatmıyorum arkadaşlar. Çünkü hep artık onları kullanıyorum. Zaten baktığınız zaman anlarsınız. Onlar çok kolay. Ee, string evet. Şurada mesela burası neymiş? Set default close operation. Pencerenin kırmızı düğmesine tıkladığınız zaman nasıl davranmasını istiyorsunuz? Do nothing on close diyor. Yani kapattın, kapattın yani hiçbir şey yapma. Oraya tıklanmamış gibi yap diyor. E, pencereyi sakla diyor. Ve şu ikisi çıkış veriyor arkadaşlar. Bunun ikisi arasında neredeyse hiçbir fark yok. Ama gene de küçük bir fark var. <laughs> Ben onu araştırdım ama pek de bir şey fark etmiyor yani. Şey, e, Dispose'da sadece geri planda sanki çalışıyormuş gibi öyle hatırlıyorum. Tam emin değilim. Exit on close dediğimiz zaman komple her şeyi kapatıp çıkıyor arkadaşlar. Onu şimdi test ederiz. Aa, tık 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 bunları geçiyorum. Ee, visible, true, false'lar. Bu da true, false'ları da string olarak verdik. Şeyden combo box yaptık. Evet. Anlatmam gereken bir yer şurası olabilir. Buton arkadaşlar. Butonumuzu show the code deyip kodu göster diyoruz. Çalıştırdığımız zaman e, biz şu action action listener'ı çalıştırıyor ve bize şuradan e, string olarak bütün text field'ların içindeki şeyleri, değerleri alıyor ve combo box'ların içindeki değerleri alıyor. Bir string yapıyor. Bu stringlerden de şurada biz kodumuzu oluşturuyoruz. Bize konsola çıktı olarak gelen kod bu arkadaşlar. Şimdi ondan sonra bunları panele ekledik. Tabii yukarıdaki label'ları ve field'ları. Sonra da en son panelimizi e, frame'e ekleyip programımızı bitirmiş olduk. Şimdi kodu şöyle çalıştırmadan önce şöyle bir Color Adobe nokta com'da bir renk bulalım. Çünkü renk lazım olacak ya. Evet. Şuradan bir renk seçelim. Diyelim ki şu sarımtırak olanı seçelim. Turuncumsu sarımsı. Evet, kopyaladım rengi. Geldim. Şimdi arkadaşlar kodumuzu çalıştırdık. Bize bir pencere geliyor lacivert zeminli. Şimdi bu lacivert olan frame'in rengi. Şu da panelin rengi. Panel şey daha doğrusu panelle renk vermediğimiz için gri şey kendi default rengiyle geldi. Şimdi bu birinci e, JFrame değişken ismi dediğimiz arkadaşlar. Şimdi kodu görünce daha iyi anlayacaksınız. Pencere diyorum. Mesela buna bir başlık olsun. Mesela Kayıt bilgi ekranı oluşturulacak bir pencereyi tasarladığımızı varsayalım. Layout null. Şunu da aa, aynı rengi seçmişiz. iki yüz kırk iki. Benim örnek rengimi seçmişiz. iki yüz kırk iki. <laughs> Tamam, olsun artık, sarı geldi. Ee, şuradan tekrar gelelim. Yani mesela bu bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz şu ekranın e, şey frame'in penceresi ama biz mesela anlaşılır olsun diye beş yüz beş yüze üç yüz diyelim. Daha küçük bir şey verelim. Do nothing on close diyelim. Ondan sonra bu zaten pencerenin ortasına çıkması için oraya null yaptık. Bu true, bu da true. Set visible true olsun. Kodumuz geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu kodu şimdi alalım. Örneğimizi görmek için ne yapmışız? Yapıştıralım. Kaydedelim. Bu pencereyi kapatalım. Çalıştırdık. Sarı penceremiz geldi gördüğünüz gibi. Ana pencere de geldi. Şimdi şu ikisini şöyle alalım. Şimdi burada do nothing on close dediğimiz için şurada arkadaşlar, şurada gösterelim. Pencerenin kapatma düğmesine basıldığı zaman do nothing on close dediğimiz için buna basıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi bir tane daha yapalım. Ee, şuradan bu sefer başka bir renk alalım. Mavili bir şey olsun. Neyse, mavili olmadı. Açık sarı olsun. Bu sefer de bunu seçelim. Farklı bir renk olsun. Şuradan, evet. Mesela bu pencere demişiz. Pencere iki olsun. Değişken ismi. Çünkü kodla karışır o zaman. İkisi aynı olacağı için. Açık sarı pencere diyelim. Diğerleri hep aynı. Bu da beş yüzdü deminkisi. Bu kaç olsun? iki yüze iki yüzlük bir kare olsun bu da. Do nothing on close'da exit on close diyelim. Tıklandığı zaman çıkış versin. Ve bunu kapatalım. Bu kodu kopyalayalım ve kodumuzun içine ekleyelim. Kaydedelim ve çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar iki yüze iki yüzlük, evet tam ben konuşurken geldi. Küçük bir tane penceremiz gelecek diyecektim. Gördüğünüz gibi Evet, pencerelerimiz böyle. Şimdi buna tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Buna tıkladığım zaman arkadaşlar aynı kodun içinde olduğu için onda bir dersin e, nasıl diyeyim bonus olarak vereyim bu bilgiyi. Bunu genelde karıştırıyorlar çünkü. Öğrenciler karıştırıyor bunu. Ben de çok anlamakta güçlük çekmiştim. Pencerelerden bir tanesinde exit on close diyorsak arkadaşlar kapandığı zaman bütün pencereleri kapatarak çıkıyor. Mesela bu çalışmadığı gibi bu da exit on close olduğu için kapattığımız zaman programı kapatmış oluyoruz. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Şuradan Telegram ekranımızdan size veda edelim. Hepinize kolay gelsin diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.